Counter Strike, Türkçe Karşı Taarruz, Half-Life, Counter Strike ismiyle pazarlanmıştır. Veya kısaca C S Minh Guzman, Lee ve Jess Cliffe tarafından Half-Life adlı oyunun bir modu olarak yaratılmış, daha sonra oyunun geliştiricisi Valve Corporation tarafından isim hakları satın alarak geliştirmeye devam edilmiş. Bir birinci şahıs nişancı türünde taktiksel aksiyon oyunudur. Devam oyunları Counter Strike Condition Zero, Counter Strike Source, Counter Strike Global Offensive'dir. Ayrıca Nexon tarafından geliştirilen Counter Strike Neo, Counter Strike Online, Counter Strike Danger Zone Zombies ve Counter Strike Online iki adlı yan oyunlarında mevcuttur. Counter Strike Condition Zero veya kısaca C S C Z yirmi üç Mart iki bin dört tarihinde çıkan bir birinci şahıs nişancı video oyunudur. Gold C R G Half-Life motoru kazanılarak yayımlanmıştır. Counter Strike Source veya kısaca C S S, Valve ve Turtle Rock Studios tarafından geliştirilen bir Kasım iki bin dört tarihinde çıkan bir birinci şahıs nişancı video oyunudur. Oyun sadece Source oyun motoruyla yeniden yapılmış halidir. Ayrıca diğer Counter Strike serilerinde olduğu gibi teröristler bomba kurar ve antiteröristler bombayı imha etmeye çalışır. Veya antiteröristler rehineleri kurtarmaya çalışır ya da normal savaş yapılarak iki takımda biri diğer takımdaki oyuncuların hepsini öldürmeye çalışarak oyunu kazanmaya çalışırlar. Counter Strike Global Offensive, kısaca C S G O. E, Valve ve Hidden Path Entertainment tarafından geliştirilen çevrim içi bir birinci şahıs nişancı türünde aksiyon oyunudur. Microsoft Windows, Mac O S X, PlayStation üç, Xbox üstünde çalışmaktadır.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 la. Şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres.